Merhaba. <clears throat> SmackDown Shut Your Mouth sezon moduna hoş geldiniz. Cefari ile maceramıza devam ediyoruz. Şimdi Backlash Pay-Per-View'u. Ve bu maceranın sonunda size söz veriyorum, sesimi geri alacağım. Cefari de biliyorsunuz lanetlendi, sürekli dans etmek zorunda. Ben de lanetlendim. Benim de sürekli sesim gidiyor. İşte bu serinin sonunda ikimiz de amacımıza ulaşacağız. Ben sesimi alacağım, Cefari de artık dans etmekten kurtulacak. Ve görünüşe göre pay-per-view'de bile değilim. Ama merak etmeyin. Bu böyle kalmayacak. Eminim birini bulacağım. Eminim bir kemer maçı falan bulacağım. Çünkü bu saçmalık. Tajiri her maçını kaybetti. Ben her maçımı yendim. Ama pay-per-view'de değilim. Nerede bu devlet? Devlet bize bakmıyor. Neyse, ilk maçımız Fatal four Way. Büyük ihtimalle şampiyonluk için, Cruiserweight şampiyonluğu için Hurricane, Billy Kidman, Tajiri, Rico. Ve ondan sonra ikinci maçımız var. T L C Tornado Tag. Ee, oo, bir de kemerler içinmiş. Lance Storm, Christian, Booker T, Goldust. Biliyorsunuz tag teamlerin hangisi olduğunu. Kesin Christian kaybedecek var ya. Kaybetmeyebilir, Lance Storm var yanında. Biraz ciddi olursa Lance Storm. Bakın nasıl referans yapıyorum ama. Final maçımız Ladder, yani merdiven maçı. Rob Van Dam versus. Undertaker. İlginç bir main event ya. Hani ben yapıyor olsaydım, şu an Universe modda olsaydım böyle bir main event görmezdik. Özellikle iki K on beşten sonra, hani Rob Van Dam fiyaskosundan sonra biliyorsunuz o bir maç bile yenemedi falan.
We welcome you and our worldwide audience to Backlash, Kansas City, Missouri.
Ama çok büyük bir ders aldım anasını satayım. Money in the Bank'e asla pişman olacağım birini koymayacağım bir daha.
Already way too exciting. This event is brought to you by T H.
Hani e, nasıl diyeyim? Adaletsizlik bile olsa pişman olacağım birini koymayacağım Money in the Bank'e. Ama şey Money in the Bank'e. Çünkü bütün yıl boyunca sorununu çekiyoruz ya. O <laughs> Abi The Rock'ın resmi adamın kendisinden daha iyi iş değil. Resmen önemsizsin demenin ekstrem yolu. Rick! Rick seni sarhoş pezevenk, gel buraya. Beni nasıl maça koymazsın? Böyle yine feminen bir şekilde yürüyeceğim oraya doğru. Neden öyle yürüyor herkes bilmiyorum oyunda. Dolu musun? Umurumda değil, tamam mı? Önce bir puan yetmiş altı, tamam. Kemer istiyorum, tamam mı? Tag team kemerleri. Bu oyunda tag team maçları iğrenç olabilir ama bakacağız artık. Harbiden iğrençler. Çok iğrençler çünkü yapay zeka kötü oynuyor ya. O yüzden ben e, tag team maçlarını tek başıma oynarım yani. İki, iki adamı da ben hallediyorum. Ve öyle olacak büyük ihtimalle. Matt Hardy öylesine duracak yani. Cosplay yapacak orada. Okey, bakalım ne yapabilirim bir bakarım hani.
Evet, partnerim Matt. Hayır, başka gerek yok yani. Evet, partnerim olmasaydı kendim seçecekmişim. Jerry? Ne oldu? Ha, kemer maçı olmak üzere. Direkt verdi mi bana maçı? Tamam. Normal çünkü dediğim gibi her maçı yeniyordum yani. Bir maç hak ediyordum. Senin niye umrunda diyebiliriz. Ha şey diyor işte. Maç geliyor. Nasıl hissediyorsun falan. How you doing? Are you soft diyor bana. Ee, herkese kendimi kanıtlamaya hazırım. Yeterince kanıtladım. Ama yine de söyleyelim. <laughs> Okay, good luck. Trip atıp gitti abi. Aa, yine starting maçtayız. Ben ortada oluruz sandım ama neyse. Okey, bu arada maç değişti. Neden değişti bilmiyorum. Ama kemer maçı var şu an. Rico Rhino, Booker T, Goldust. Ne alaka bilmiyorum abi. Christian kemeri ne ara kaybetti Lance Storm'la? Ne oluyor hiç bilmiyorum. Neyse, önemli olan benim maçım. Ben ona konsantre olayım. Ha, anladım. Tamam. Ben de abi körüm ya, tamam. Başlayalım bakalım. Christian özledin mi benim? E, kemerle çıkmalarına izin vereceğim. Girişlerini açık tutacağım yani. Çünkü son çıkışları zavallının.
The following tag team contest
Bizimkini gördük zaten. Ama onlarınkini görmedik. Abi çok cool değil mi şu Backlash'taki şey, hemen arkadaki şeylerin hareket etmemesi hala.
and the opponents, your W W E Tag Team Champions, Lance Storm and the partner, Christian.
<laughs> Un-Americans abi. Yapabileceğin en generic tag team ismi yani. Tıpkı League of Nations gibi. Ne çok böyle şey varmış ya. S B R iki bin dokuzda da şey vardı, M V P'nin olayı vardı falan. Son zamanlarda hep karşımıza çıkıyor. Neyse. Hadi başlayalım. Bu Speed seksen altı mı? Uuu, bu hiç hoş değil. Okey. Bu bölümden sonra o zaman e, grafiklerini biraz düşüreceğim. Zaten yani düşüreceğim dediğime de bakmayın. Gözle görülür bir fark olmaz diye düşünüyorum YouTube videosunda. Diye umuyorum. Çünkü yüzde seksen yedide oynuyoruz ya. Hoşuma gitmedi. yüzde yüzde oynamak istiyorum lan. Şimdi yapardım da ekstra iş çıkaracak bana ya. Videoyu renderlemede problem olacak yani.
Gel bakalım. O kadar hani oynanmayacak durumda da değil oyun.
Much personality, but he can wrestle.
O yüzden sorun etmiyorum.
One, two. What?
Evet, Lance'in çok böyle kişiliği yok ama güreşebiliyor.
Hell is going on here? Call.
Kimi hatırlatıyor size?
Tornado D D T.
Bana Neville'ı hatırlatıyor. Gerçi Neville dışında bir sürü öyle güreşçi var ya.
Excellent move by
Yani bayağı iyi güreşçi ama gimmickleri yok yani. Oo, çok iyiydi. Dans etmeye devam. Uh, Matt. Abi tag vermek istiyorum da. Şimdi tag verince yapay zekanın merhametine kalıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hani tag isteme yok bu oyunda. Yapay zeka canı isterse size tag veriyor yani. O yüzden bekleyeceğim. En azından e, finisher gelene kadar bekleyeceğim. Matt'in çişi gelene kadar. Ki ona bile gerek kalmayacak çünkü bitecek. Evet, köşede durunca finisher'ları geliyor. Bir daha Whisper in the Wind. Ne yapıyorsun Christian? Matt gir içeri Matt. Matt'e gir içeri Matt'e. Lan bir şey yapsana. Sonunda yaptı bir şey yani, benim ağzımın yüzünün kırılmasını bekledikten sonra.
Lance, time to leave the office. Punch the timesheet before you leave.
Fuh, güzel. Earl Hebner acaba maçı kontrol altına mı alsan acaba? Matt'in finisher var. Matt'in var, benim yok abi. Matt'in iki.
Lance Storm, in my view, is one of the most underrated superstars in the W W E.
Okey okey okey. Gir içeri, gir içeri.
Huh?
Matt bence tek başına oraya gitme. Oha. Ben de geliyorum. Woo! Ya Matt.
Lance Storm isn't it.
Atla. <laughs> Ya birine vuracağım abi. Birine vurmadan olmaz. Hadi ah be, Hurricane Run yapsaydım manyak olurdu. Şimdi yapabilirim belki. Yes. Çok iyi değil mi ya? Harbiden oyundaki en sevdiğim animasyonu.
Tornado D D T.
Neyse, ringin içinde bekliyorum sizi. Nasıl girdi lan? Aha! Aklıma bir fikir geldi. Hakem nedense saymıyor bu arada dışarı çıktığımızda ama. Niye tag team yapamadık? Çekil Matt. Gel bakalım Lance. Ya Matt oynama. Swanton Bomb yapacağım. Yapamıyorum. Ah, <laughs> öldürdüm kendimi. Gel buraya, Twist of Fate yapacağız o zaman. Geçmiş olsun. Uf, çok iyi.
This is the end, J R.
Tamam, ben ringde bekliyorum. Hakem say. Hop Christian. Finish'in var, görmedim sanma. Tamamdır, Christian'ı hallettik.
Şunu da halledelim. Yok böyle tuş etmeyelim yani, biz şey yapmak varken, Swanton Bomb yapmak varken. Christian bir gider misin artık? Adam sürekli ringe girip duruyor. Tornado tag değil bu Christian. Yanlış anladım herhalde. Keşke finisher'ımı alabilsem. Bak Matt Hardy'nin finisher'ı var. Tag vermek istiyorum ama biliyorum hata yaparım öyle bir şey yaparsam. Abi şimdi gelseydi işte. Bu ne, finisher alamıyorum. Hadi yapabiliriz. İnanıyorum sana Jeff. Bunu yapabilirsin, başarabilirsin. Christian. <laughs> Yeter artık. Yürü git. Matt içeri gir Matt. Oo, ringin diğer ucuna uçtuk be. <laughs> Hakem çevirdi. Aa ya of. Tamam abi, bütün finisher'ımı yaptım, artık maçı bitiriyorum. Daha fazla uzatamam. Köşeden reversal yok mu ya? Hep basıyorum, olmuyor çünkü. Çabuk Christian çıkmadan oraya. Tag verecek çünkü. Detaylı bir şekilde anlattım olacakları. Rope break mi? Ya yeter. Abi Matt nerede bu sırada? Yürü git lan. Şimdi mi geliyorsun Matt? Tamam, bu Christian halletti. Yanındaki adama baksan keşke. Acele et, acele et, acele et, acele et. Hop, Swanton Bomb. Kaydır adamı. Oraya değil Jeff ya. Of Sabri. Neyse bu da işe yarar. Tamam. Çabuk Christian gelemez buraya. Üf, uzun bir maç olacak. Neyse en azından kemer maçı, o yüzden atar yapmıyorum yani. Evet, kemer almak kolay olsaydı zaten hoş olmazdı. Büyük ihtimalle şimdi aranızda Matt Hardy'ye tek verse ne diye delirenler vardır, o yüzden. <sighs> Tamam. Ya yapmayın abi. Hardy Boys'sunuz ve yaptığınız hareket bu mu? Evet, saçma sapan tekmeler. O kadar fazla tag team hareketleri var ki yani bunu yapmaları şaşırtıcı. Ve oyunda da var yani bütün tag team hareketleri. Yürü Mehmet. Bak senin yapman gerekeni yapıyorum Matt, görüyor musun? İlerideki maçlarımda iyi bunu yapmanı bekliyorum yani. Christian'a baksana be.
Lan ben de Matt maçı bitirecek sandım yani. Niye bitirsin ki, doğru. Ben çıktığımda yapıyor ya. Matt yani bu tamamıyla senin suçundu. Gel buraya. Tamam, Christian tamamen ben yoldan çekeceğim. Sen yeter ki yen maçı yani. Oo. Gel buraya Christian. Hadi Matt, güzel fırlattı. Çok iyi. Finisher'ın var. Keşke yapsan. Maçı iki yüz kere bitirmiştin. Ben burada Christian'a R K O falan yapıyorum yani. Hayatımda yapmadığım hareketler yapıyorum. Bak tepeye mi çıkmaya çalışıyor? Ne yapıyor abi? Matt ne yapıyorsun? Tamam, Christian'ı uzun süre yerde tutarız bu şekilde. Reverse galiba. Oh, reverse vermiş. Abi ölmüş adam artık. İçi geçmiş yani. Yine mi rope break ya, beceriksiz. Artık dayanabildiğim kadar yapma bunu ya. Ne şanssızım. Abi tam finisher yapacağı zaman içeri giriyor. Hah tamam aldık. Ho sonunda. Ah be, Swanton Bomb yapacaktım sonunda. Yapamadım. Sonunda Mehmet. Ne uğraştırdın bizi. Ve yeni W W E Tag Team şampiyonlarınız Team Extreme, Hardy Boys, Jeff Hardy ve Matt Hardy. Anonsör yoktu, bari onun işini ben yapayım dedim. Woo! Tamam, ne açalım bakalım. Christian için yeni şey açabilirmişiz. Hmm. Backlash'ı açabiliriz de gereksiz ya. Rock için yeni bir şey açalım. Kıyafet açalım. Neden olmasın. Yani görüyorsunuz böyle her pay-per-view sonunda bir ödül seçiyorsunuz. Ve tabii ki de pay-per-view arttıkça zorluk artıyor. Zorluk artışı, arttıkça da seçtiğiniz ödüllerin güzelliği artıyor galiba. Bilmiyorum, ikinci pay-per-view'e gelmediğim için hiç. Hemen kaydedelim oyunu. Başlayalım ikinci haftamıza. Başlayalım. Hmm, yine orta maçtayız ve yine tag maçındayız. Tamam. Edge Hurricane versus Raven Shawn Stasiak. Bir dakika, menüyü düzelteyim ha. Ne çok tag maçı var ya bugün. Ee, final maçta Steve Austin Undertaker. Bakalım onların main eventine. Rob Van Dam Big Show. Abi bu kadar kötü bir booking olamaz ya. Harbiden bu kadar kötü booking olamaz yani. Raw'da olan herkese acıyorum.
Bizde saçma sapan tag team maçları var tamam da. King of the Ring mi? Eğer yetmişten fazla S P'n varsa girebiliyormuşsun. Çok eğlenceli, tamam, güzel. Hoşuma gitti. King of the Ring'e gireceğiz. Takılma ya. Ha, of, tamam, çok korktum takıldı diye. Ah! Abi gözümü bir anda ekrana çevirdim. Çok korktum. Bu ne? <laughs> Bu ne? Sen insan olamazsın. Neyse işte tamam. Singles run'ım böyle başlayacak. Şimdi tag team olarak takılacağız ama King of the Ring, Ring'i yenince e, singles kemeri alacağım. Ondan sonra yavaş yavaş W W E kemerine doğru yükseleceğim. Planım bu. <laughs> Şimdi bu yaratıkla konuşalım. Merhaba, sen kimsin ya? Geç kaldınız. Siz ikinize ne oldu? Ne zaman gelirsek geliriz falan. Birisi bize yanlış yön verdi. Abi ne zaman gelirsek geliriz. Biz tag team şampiyonlarıyız. Kendi kendini ne sanıyorsun? Sen zaferle aşkı karıştırmışsın. Neyse acele edin, maçınız başlıyor. Bunu söylemek için mi geldi? Neyse Re- Renee Young'tan daha iyidir. En azından Tyler Breeze hakkında konuşmuyoruz. Beni takip edin. Giyinme odanız burada çocuklar. <laughs> Bu ne abi? Ne yapacak bu yaratık bize? Hey J R, ne haber? Hey Jeff. İngiltere'ye gideceğiz. Gelirim, neden olmasın. Ne çok olay var ve King of the Ring, İngiltere, tag team olayı falan. Hoş. Hey Hurricane, ne haber? Yani Star Wars, Star Wars konuşacak benimle. Problemin var mı? Ben bir süper hero'yum. Bütün problemlerini dinlerim. Yani yok, her şey çok iyi gidiyor. Senin gibi ezik bir Cruiserweight şampiyon değilim. World Tag Team şampiyonuyum. King of the Ring'e katılacağım. King of the Ring'i yeneceğim. Asıl senin problemin ne? Yani var mı? <laughs> Ok. Eğer varsa konuş falan, ben buradayım senin için. Görüşürüz vatandaş. Görüşürüz. Biz hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkar olmaya geldik. Abi adam nasıl editlediyse muhteşem olmuş. Harbiden böyle dinliyorum böyle şarkıyı arada bir hoş, cidden uğraşmış adam. Ne şarkısından bahsettiğimi de biliyorsunuz herhalde. Hayır, kimseye de diss atmadım şimdi, saçma salak konuşmayın yorumlarda, sinirimi bozmayın, mal mal konuşanlar var. Abi birisiyle konuştuğum anda bak. <laughs> Nasıl diyeyim bak. Özel bir isim söyleyeyim. İnsanların bildiği. Şunun saçı siyah diyeyim. Hani hiçbir şekilde ne diss atayım, ne iltifat edeyim, ne şunu diyeyim. Şunun saçı siyah diyeyim. Ve yorumlardan birisi diyecek alıp veremediğin ne şununla. Hani İlginç ya, YouTube ilginç. Neyse. Eddie Guerrero ve Rico. <laughs> Görünüşe göre görünmez adamı bırakmış. Hani Chris Benoit'ı bırakmış artık. Harbiden zaten birbirlerine de alıyordu maçta onlar. Demek artık tag team değiller. Kavga etmişler. Barışırlar ya. Olur böyle sevgililer arasında. <laughs> Ve tag teamlerle giriş, şampiyonluklarla girişimiz görünecek şimdi.
Scheduled
Yeah.
on the way to the ring,
Çok güzel. Üstümüzde tag team şampiyonlukları
Boy.
kaybolmamışlar. Bu beni sevindirdi. Büyük ihtimalle diğerleri ayrı ayrı çıkacak. Bu şarkısı o kadar kötü değil.
Latino Heat.
Tipi çok saçma ama şarkısı kötü değil yani. Ama pek uymuyor ya Eddie'ye. Zaten Viva La Raza şarkısı daha iyiydi. Ve The More You Learn yapayım size. The Viva La Raza şu anlama geliyor. Long live the people. <laughs> Türkçe teriminde ne oluyor bilmiyorum.
Rico.
<laughs> Adam yaşayan bir meme yani. Living meme abi. Yaşayan bir efsane Rico. Rico nasıl gitti ki W W E'den? Ne zaman gitti? Neden gitti? Yani çünkü bir sıralar sürekli çıkıyordu W W E'de. Kötü bir şey mi yaptı hani gitmeden önce? O yüzden mi W W E hiç takmıyor Rico'yu? Ya tamam, böyle The Rock gibi muhteşem bir kariyer olmadı da bir kere bile görmedim yani Rico'yu. Yani cidden. Ee, hani izle nasıl diyeyim? Bir düşüneyim aynen. Ee, yani W W E izlemeye başladığımdan beri hani hiçbir güncel bölümde Rico hakkında hiçbir şey görmedim yani. W W E sitesinde de görmedim hani. O yüzden ilgimi çekti biraz. Ne yaptı? Vince'e küfür mü etti falan? <laughs> Yoksa Vince'e şeyi mi göstermeye çalıştı? O Michael Cole gibi Vince giyinme odam burada, beni takip etmek ister misin? <laughs> Böyle bir şey dediyse anlayabilirim yani neden konuşmadıklarını bu konu hakkında.
Matt, üzgünüm, bir daha sana tag vermiyorum. Harbiden en büyük hatamdı ya. Bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Uf, biraz geç kalıyordum neredeyse. Sorun değil rope break olması. Oh. Yeter be. Boop. Boop. Tamam. Oo, <laughs> resmen adamın üstünden zıplayacaktık. Jeff, başka hareketin yok mu senin tuştan başka ya? Pardon hakem. <laughs> Abi J R niye, aman şey King Glover niye öyle yapıyor ya? Aa, pardon hakem, elim kaydı. Çok özür dilerim. <laughs> Ne oluyor abi? Ben kaç... Uuu, kaçamadım. Hakem kalkıyordu yanlış görmüyorsam. Yo, hala yerde. Azimli hakem. İşte bir tane daha alalım. Masa mı aldık? Tamam. <laughs> Hakem ne yapıyorsun hakem? O özür dilerim, tamam hakem, tamam. Bir daha yapmayacağım. Oo! <laughs> Zavallı. Harbiden acıdım hakeme şu an. Swanton Bomb geliyor. Boom. Geçmiş olsun Rico. Şimdi ben de Eddie Guerrero gibi çılgınca intihar etmek istiyorum. Eddie Guerrero ringe girmiyorsa ben partnerini öldürüyorum burada, sorun değil yani. <laughs> Beni bağlamaz. Of. Diskalifikasyon mu? Doğru. Ben niye diskalifikasyon vermeyeceğini düşündüm ki? Ne bileyim yani. Normal oyunlarda hani masa falan kırınca çünkü diskalifikasyon vermiyor ya. Ne olsun, bunu da kaybetmiş olalım. Bunun için S P'mizin gitmesi kötü biraz ama. Neyse. Tag team maçları harbiden çok saçma ya. Artık gözüm King of the Ring'de yani. Onu yenince zaten büyük ihtimalle bayağı bir S P'm olmuş olur. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.